Merhaba, bu hafta söz sırası bende. Bu hafta Covid-19 mücadelesiyle birlikte kentlerde yürütülen talan politikalarını bir miktar sizlere aktarmak istiyorum. Bir yanda ülkenin ve dünyanın Covid-19'la mücadele ettiği bir süreçte önlemler alınırken, evde kal denilirken öte yandan gerçekten kentsel mekana müdahale konusunda iktidar durdurak bilmiyor maalesef. Geçtiğimiz hafta Saraçoğlu Mahallesi'ndeki Cumhuriyet'in ilk toplu konutudur. Hem kentsel sit alanıdır hem de ağaçlarıyla, yapılarıyla tescilli bir kültür varlığıdır. Bu alanın altına otopark yapılması planlanıyor. Üstüne otel yapısının planlanıyor ve bazı binaların da restore edilmesi gündemdeyken koruma amaçlı imar planına dava açmıştık biz bunun ve bu dava bizim lehimize sonuçlanmıştı. Sonrasında da mahkeme kararlarını hiçe sayan bir yaklaşımla yeniden koruma amaçlı imar planı geçirmişler. Bu da yargıya taşınmıştı. Bu süreç içerisinde hukuksal süreç devam ederken Saraçoğlu Mahallesi'nde sondaj çalışmaları başladı. Bu sondaj çalışmalarında işte orada gerçekten ağaçlar hırpalandı, ezildi ve insanlar gerçekten bu durumdan hepimiz çok rahatsız olduk. Tam bu devam ederken arkasından yine Güven Park'ta, Güven Park'ta bizim için önemlidir aslında. Kızılay'dan meclise kadar uzanan hükümet kartiyesinin başındaki alandır Güven Park. Burası da gerçekten birinci derece doğal ve tarihi sit alanı, Güven Anıtı'yla birlikte bu alanda da ulaşım altyapısı için, hani metro sisteminin çıkışları için ve Güven Park'ın altına, dolmuş duraklarının altına çok katlı otopark yapmak için bir plan değişikliği yapmışlardı ve bu da yargıya taşınmıştı ve bilirkişi raporu da bizim lehimize gelmişti. Neredeyse iptal edilmesi işte an meselesi olan bir Güven Park planının arifesinde yine iktidar orada sondaj çalışmalarına başladı. Ulaşım altyapısının işte sağlanması, giriş çıkışlar ve otopark mevzusu için bu konuyla ilgili de gerçekten hem kamuoyunun gündemine taşıdık hem de gerekli suç duyurularında bulunduk. Yine Türk Hava Kurumu'nun yangın söndürme uçaklarının satılması, yine resmi gazetede işte birkaç gün önce yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Ulus Tarihi Kent Merkezi'nde acele kamulaştırma kararının çıkması aslında Covid-19 sürecini bir fırsat olarak gören iktidarın kentsel mekana müdahaleleri olarak karşımıza çıkıyor. Bunun eşitsiz olduğunu düşünüyoruz. Bunun etik olmadığını düşünüyoruz. Hem Kanal İstanbul ihalesi, hem Türk Hava Kurumları uçağının satılma ihalesi, hem Güven Park'a müdahale, hem Saraçoğlu Mahallesi'ne müdahale, hem Ulus Tarihi Kent Merkezi'nde acele kamulaştırma çıkartması, hem Salda Gölü'nde yaşananlar aslında iktidarın eşitsiz koşullarda insanların can derdiyle uğraştığı ve bütün gücün sağlık mücadelesine verilmesi gereken bir noktada bunu fırsata çevirdiğini gösteriyor. Bu toplumsal etik açısından doğru bir yaklaşım değil. Nasıl pandemi sürecinde önlemler alınıyorsa bu önlemler arasına kentsel mekanda yürüyen hukuksal süreçleri devam eden alanlarla ilgili de bir durdurulması gerekiyor. Bu sürecin beklenmesi gerekiyor. Çünkü telafisi mümkün olmayan zararlar veriliyor. Biz bunu yargıya taşıdığımızda bile yargı zaten pandemi sürecinden kaynaklı rölantili çalışıyor. Böyle bir durumda bu cidden bu süreç içerisinde yaşam savunucularının, doğa ve kültürel varlıkların savunucuların anayasal haklarının ihlal edilmesi anlamına geliyor. Bir kere bunun altını çizmek gerekiyor diye düşünüyorum. Kentsel mekandaki bu hareketlilik kabul edilemez durumda. Bunu anayasal çerçevede hakkımızı kullanmanın engellenmesi ve eşitsiz koşullarda bir sürecin tanımlanmasından kaynaklı hukukçularımız çalışıyor. Bunu muhtemelen kamuoyu önünde bir yargısal sürece taşıyıp oradan belki de Uluslararası İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidecek, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidecek bir sürecinde tetikleyicisi olacağını düşünüyoruz. Öte yandan bu kentsel sürece müdahale devam ederken biz bir taraftan da hem aslında bunun mücadelesini yürütüyoruz, bir taraftan da evinde kalanlar için aslında düşünce üretim sürecinin devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunun için de yarışmalar açıyoruz. Özellikle insanların evlerinde kaldığı süre içerisindeki mekansal sürecin nasıl şekillendiği ve ihtiyaçları üzerinden geçtiğimiz günlerde bir pencere yarışması açtık. Pencere aslında içeri ve dışarı kavramını çok önemli bir aktarımıdır. Evde kalanlar için artık pencere kamusal alana açılan önemli yüzlerden birisidir. Bu nedenle pencereden fotoğraflar çekip göndermelerini istedik. Pencerenin önemini hatırlatmak üzere. Bunları 7 günlük yarışmalar olarak düzenliyoruz, ilan ediyoruz. 7 gün içinde eserler geliyor ve hemen jüri değerlendiriliyor ve kamuoyuna açıklanıyor. Önümüzdeki hafta Cuma günü 1 Mayıs ve bu Uluslararası Birlik ve Dayanışma Günü'nü maalesef bu kez pandemi sürecinden kaynaklı meydanlarda toplanıp bir arada kutlayamayacağız. Bu açıdan Mimarlar Odası Ankara Şubesi olarak biz de farklı bir yol ve yöntem geliştirdik. 1 Mayıs'ta görsel bir kolektif görsel miting yapalım, dijital afiş yarışması açalım dedik. Onu da işte 7 gün içerisinde yine 21 Nisan'da açıldı. 28 Nisan'a kadar herkese açık olan bu katılımda gerçekten 1 Mayıs'ın kendi tarihine, kendi özgünlüğüne özel tasarımlar yapılmasını, afiş tasarımları yapılmasını ve 724 @Mimarlar Odası Ankara org adresine gönderilmesini istiyoruz. 1 Mayıs'ta da hem kazananlar hem de sergilemeye değer görülen eserler 1 Mayıs'ta sergilensin, bir kolektif görsel miting yapalım istiyoruz dijital ortamda bu yarışmayla birlikte. Öte yandan bir makale yarışması açıldı Ankara Tabip Odası ile birlikte. Pandemi sürecinde aslında ihmal edilen bir alan ortaya çıktı. Bu da kent planlamasında, yapılı çevre tasarımında, mekan planında halk sağlığının çok uzun süredir ihmal edildiği ve dikkate alınmadığı, zaten kentleşme politikalarının da ne kadar yanlış gittiği Covid-19'un kentleri seçmiş olmasından, hedef olarak kentleri seçmiş olmasından da ortaya çıkıyor. Bunu biraz gerçekten yapılı çevre tasarımının halk sağlığına etkilerinin tartışılması açısından lisans ve yüksek lisans öğrencilerine yönelik bir makale yarışması açıldı ki bir bilimsel bir çalışmanın altyapısı oluşturulsun ve bütün tasarım süreçlerinde halk sağlığı temel alınsın diye Ankara Tabip Odası ile birlikte bu çalışmayı başlattık. Bunun da önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü artık ev kavramı değişti. Ev bizim için işte işten sonra gelip dinlenebileceğimiz, özel hayatımızın olduğu mahrem bir yer olmaktan çıktı. Ev aynı zamanda iş yeri, ev aynı zamanda yeri geliyor okul oluyor, yeri geliyor işte gerçekten küçük üretimleri yapmak zorunda kaldığınız bir alan oluyor. Evde birlikte kaldığınız insanların sayısı da fazlalaştıkça bu sefer evin gerçekten izolasyonu da ortaya çıkıyor. Odaların yetmediği ortaya çıkıyor. Ya ev bize yetmiyor. Bu çok açık. Ev artık bize yetmiyor. Pandemi süreciyle birlikte ele alındığında zaten balkona çıktığınızda önünüzde devasa duvar gibi büyüyen binaları gördükçe içiniz sıkılıyor. Zaten yoldan 5 metre, yan komşulardan 3 metre mesafesiyle oluşan imar yönetmeliğindeki imar süreçleri bir kere iflas etmiş Durumda. Dolayısıyla biz bütün bunların gündeme taşınacağı, yapılı çevre tasarımında halk sağlığıyla ele alınması gerektiğini önemsediğimiz için Ankara Tabip Odası ile birlikte bir makale yarışması açtık. Öte yandan yine meslektaşlarımıza ilişkin mimarlar ve mimarlık öğrencilerine yönelik de koronavirüs sürecinde yaşadıkları sorunlar, iş kaybı, şantiyelerdeki çalışma alanlarının nasıl şekillendiği, işe devam ederken karşılaştıkları sorunlar, mimarlık öğrencileri için uzaktan eğitimin yarattığı aksaklıklar, serbest çalışan mimarlar, kamuda çalışan mimarlar için de nasıl bir süreçle karşılaştılar, bunun ihtiyaçlarını tespit etmek ve önerilerini geliştirmek üzere de bir anket çalışması düzenliyoruz. Bu konuda da herkesin aslında duyarlı olması gerektiğini ifade etmek isterim. Gerçekten bu hafta söz sırasında bir taraftan öfkeliyiz, kentsel mekana iktidarın durdurak bilmeyen müdahaleleri, öte yandan umutluyuz, bir düşünce nöbetini devralmış durumdayız. Gelecek güzel günler için doğayla uyumlu yapılaşma ve sağlığın daha sağlıklı bir ortamda şekillenebilecek kentleşme politikaları için ürettiğimiz fikir atölyeleri, üretim yarışmalarının önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu hafta söz sırasında bizden bu kadar. Çok teşekkürler.